Değerli arkadaşlar, bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz nedeniyle tüm ülkemizde, Türkiye'mizde etkinlikler düzenleniyor. Malum bugün özel bir gün. Biz de Aksaray'da özellikle 15 Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizin kabrini bu sabah ziyaret ettik. Dualarımızı yaptık. Akabinde tüm şehitlerimiz için yapmış olduğumuz Hatim-i Şerif'in de bugün yine Aksaray'ımızın göz bebeği Ulu Camii'mizde duasını da yaptık. İnşallah bugün bu akşam bütün AKSARAYLILAR, Aksaray'da bulunan bütün gurbetçiler dahil olmak üzere bütün hemşehrilerimizle birlikte şehitliğimizden 15 Temmuz meydanına kadar bir yürüyüş düzenleyeceğiz. Türk bayraklarımızla birlikte, gençlerimizle, öğrencilerimizle, yaşlılarımızla, bilhassa bütün hemşehrilerimizle inşallah tek vücut olacağız. Tabii 15 Temmuz günü bizim için o vahim geceyi unutturmama adına çok önemli bir gün. Özellikle geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin bugünü hiç unutmaması gerekiyor. Aynı süreci tekrar yaşamama adına ülke olarak, devlet olarak tüm vatandaşlarımız elinden gelen çalışmayı mutlaka yapması gerekiyor. Çalışkan olmamız lazım, üretken olmamız lazım. Herkes kendi vazifesini en iyi bir şekilde yapması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti her geçen gün çok daha güçlü oluyor. Hem ekonomik alanda, hem ticari, hem turizm, hem de savunma sanayi alanında Türkiye dünyada örnek gösterilen bir ülke konumuna geldi. Çok şükürler olsun. Özellikle savunma sektörü ülkemiz için çok kıymetli. Ve sadece ülkemiz açısından değil, gönül coğrafyası açısından da çok kıymetli. Dünya barışının sağlanması uğruna Türkiye şu anda model bir ülke, rol bir ülke halinde örnek bir ülke oldu. Buna da şükürler olsun. Ben bu etkinliklerin bugün 15 Temmuz etkinlikleri kapsamında Aksaraylıları meydanlara bekliyorum inşallah. Bu akşamki yapacağımız etkinliklere bütün vatandaşlarımızı bekliyorum. Hep birlikte Türk bayraklarımızla inşallah güzel bir görüntü vereceğiz. Aynı zamanda terörsüz Türkiye sürecinde en iyi bir şekilde algılayarak bayraklarımıza, ülkemize, devletimize, vatanımıza hep birlikte sahip çıkacağız. Ve vatanımıza göz diken hainlere en önemli gösteriyi göstermemiz gerekiyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.